Ay ben videoda çıkmıyorum yalnız.
Ya ben giremiyorum.
<coughs> Şimdi neye giremiyorsun? Ben gireyim mi? Bakın bu kız kanalın sahibi. Bunun sosyal anksiyetesi var.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandır açmayı düşündüğüm YouTube kanalımı bugün açtım. İki gündür falan düşünüyorum. Bugün yanımda ise <laughs>
Bugün yanımda
Bugün yanımda liseden arkadaşım Kaan var. Bugün Kaan bana en sevdiği makyajı yapacak.
var.
Kendisinden rica ettim. Çok meşguldü. Bana zar zor vakit ayırdı.
Ayırdık aşkım. Bir dakika sigara sarıyorum. <laughs> Keseriz buraları kızım. Var. Allah yedirmek lazım. Yedirmek alalım.
Teknikler var ki izleyenler de bu makyajdan yapabilsinler yani.
Ya bak şimdi. İlk önce şu böyle daha elindeki en açık
Evet.
Kahverengi tonunu alıyorsun ve gözüne bir yediriyorsun. Sonra dışarı gittikçe böyle hani bak şimdi şu içeride hala gözünü göster. Gözünü göster kızım.
Ceylan gözlerini göster.
Şu içerilerde hala açık kahverengi var. Ben bok gibi anlatırım bu arada. Hani inşallah anlarsınız. Bu ortalarda şunu girdim. Şimdi en dışa da şu en koyu gireceğim. Böyle bir şey
yapacağız. İnşallah hayalimdeki gibi olur. Berlin'de yaptıklarım gibi olur.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa aşkım olur. Böyle iyi blendlemek lazım. Yoksa piç gibi kalırsın. Gayet okey şu an.
İşte yaptığın işlemleri falan böyle
Şimdi şu göz neresi oluyor bilmiyorum. Görüyorsunuz. Buralara böyle şu ince kalemle fırça, siyah ekliyorum. Blendleyeceğiz. Karıştıracağız yani. T D K'cı orospu çocukları gelmeden.
Hizmet desen var.
<laughs> Dur, olacak aşkım. Bununla giriyorum. Deneme. Ay aşkım bu ne ya? <laughs> Falan.
<laughs> Bana bir sinirlendin mi az önce?
Sinirler yüksek. Kahve mi yapsak falan? Kız gel. Gel kız dur aa. Makyajı bozacaksın. Burcun ne aşkım?
Başak Burcu.
Ay burcun ne?
Bilmiyorum.
Aslan lan, az önce öğrendik. Allah seni kahretsin. Aslan burcu. Ayı Aslan. Merkür'ü Başak. Mars'ı Aslan. Venüs'ün de Başak.
Hayır, Ateş Başak değil mi?
Ay aslan ateş burcu. Bak ate burçların şeyleri var. Ben de çok bilmiyorum. Burçların elementleri var. Bak.
Dilerseniz bir gün Kaan'la burç yorumları yapabiliriz.
Yapamayız ben. Kendi fikirlerimi söyleyebilirim hani. Ateş burçları neydi? Yay, aslan, ikizler galiba. Sonra toprak, başak, boğa, oğlak. Biz aynı gruptayız işte. Su, akrep, balık, yengeç. Akrep ne alaka mesela? Niye suda? Akrep sonuçta. Ben akrebi ateşte olmasını şey yapar. Değil mi? Hani hayvansal bakıyorsun.
Doğru.
Ateşten bir maddilik olması lazım falan. Akrepten. Burası oldu bence ama bir karıştırmak lazım iyice tekrardan.
Ay kırk beş dakikadır ama karıştırıyorsun. Daha ne karıştırıyor olabilirsin ki?
Aşkım buraya da bir de siyah eklememiz lazım.
Hmm.
Kenarlara. Çünkü geçiş yok yani. Direkt aynı renkte gidiyor. Oldu.
Gerçekten mi?
Vallahi. Senin düğününde yapalım bu makyajı.
Göstereyim mi?
Dur. Bir gözü bitirdik daha. Kız öbürüne gerek de yok bence.
Tamam.
<laughs> Göster aşkım. Ama şey şu kenarları bir sileceğiz. Sen göster bir amcalara. yüzde doksan falan bitti. Ay, olay. Bir aynada gidip baksana.
Bakayım. Sen şaka mısın?
Kötü mü?
Ee, bir hocamız vardı işte, fizik hocası. Adamın burnu üç metre. Adam kel, işte birazcık göbeği var ama ODTÜ'de okumuş.
Çok severim.
ODTÜ'de okuduğu için herkes adı...
ODTÜ'yü birincilikle bitirmiş, ODTÜ fiziği. Bunu da unutma.
Ee, o kadar ayrıntılı bilmiyorum adamı sevmediğim için.
Ben biliyorum işte.
Adamı herkes çok seviyor, çok karizmatik buluyor. İşte çok seviyorlar falan. Bu adam da her cuma günü bizi beş on dakika geç bırakıyor. Ben de servisle eve gidip geldiğim için servis de bizi asla beklemiyor. Hani ben servis arayıp beni on dakika bekle ben dersindeyim diyemem. Neyse işte sınıf böyle gürültü yapıyor, ses yapıyor falan. Çünkü tutuyor yani adam bizi, okulda herkes gitmiş. Bu adam da dedi ki dersten çıkmak isteyen çantasını alsın çıksın dedi. Yok yazmayacağım dedi. Döndüm yanımda arkadaşıma dedim ki sıra arkadaşım. Dedim ki ben dedim gidiyorum. Geliyor musun dedim.
Elif mi?
Hayır.
Hayır.
Ben dedim çıkıp gidiyorum. Geliyor musun dedim. Tamam kanka dedim.
Burayı kesme.
Ee, dedim ki ben dedim çıkıp gidiyorum. Ondan sonra geliyor musun dedim. Tamam kanka geliyorum dedi ama benim böyle bir şey yapacağıma inanmamış. Hani şaka yapıyorum falan sanıyor. Gitmeyeceğimi düşünmüş. Sonra ben de ta- çantamı ben de çantamı topladım, kalktım sınıftan hiç arkama bile bakmadan, hiç hocaya hocam çıkıyorum bile demeden çıktım gittim.
Ne şaka ama.
Sonraki günler hoca yanıma geliyordu. Bana diyordu ki sen ne kazanmak istiyorsun diyordu sınavda. Ben de hep hocaya şey diyorum işte diş hekimliği falan kazanmak istiyorum diyorum. Ama şey fizik netim eksi bir falan. Adam da bana sürekli şey yapıyor. Bu netlerle kazanamazsın. Fizikten ne kadar soru yapabiliyorsun falan. O gün dersinden çıktım ya. Bana sürekli böyle davranıyordu.
Hoca'ya buradan selamlar.
Hürmetler bütün ailesine.
Kız onun karısı çocuğu vardı.
Evet.
Karılı çocuklu adamın arkasından nasıl konuşuyorum ben? Ne adam diyorum, ne yakışıklıydı falan.
Ama şu an hayatta mesela izleyenler hangi hocadan bahsettiğimi bilmeyecekler. Hocanın burnunu bilenler ama bilecekler.
Niye ki? İşte.
Bipleyeceğim.
Hatırlıyor musun?
Manyak karı ya.
Ne yapmıştı bir kere biliyor musun?
Ne yapmış?
Biz şimdi bir kelebek sisteminde giriyorduk ya, onun sınıfta benim yanımda <laughs> diye bir kız oturuyordu. Neyse biz bununla kopya falan çekiyorduk böyle. Bu kız bir biyoloji sınavı vardı işte. Bunların dersine <laughs> giriyormuş, tamam mı?
Evet.
Buna böyle bir böyle şerit kopya hazırlamış, kolunun içine sokmuş.
Hı hı.
İki tane de beden hocamız vardı. Birisi böyle kumraldı, birisi sarışındı, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Kumral olan bizimkine giren.
Evet.
Bizim sınıfta bu akıl hastası da asla kopya çektirmez karı, biliyorsun.
Biliyorum.
Ne yaptı biliyor musun? Bunun kolunu açtırdı. Kolları bir sıvayın diyor, kağıtları kaldırın diyor. Kızın kolunda buldu kağıdı, sınava sıfır yazdı. Sonra
Ama kız şey, <laughs> kız şey dua yazmış bu kadar.
aşkım kız böyle o elde yazmaz. Yani böyle şeridi şöyle sokmuş içine. Yani tüm şey kitabı doldurmuş oraya hani. Ondan sonra bu şey oldu. Öğretmeni buna gidiyor, diyor ki sen diyor bir daha hazırlan sınava, ben seni tekrar sınav yapacağım diyor.
Hı hı.
Kızla konuşuyorum falan.
Aa, ama bak yine şey değil yani kötü niyetli bir hoca değil, sıfır verebilirdi.
Aşkım dinle.
Bilmiyorum.
Kız nasıl çalıştı bu sınava? Nasıl çalıştı? Köpekler gibi. Girdi sınava ve çok güzel geçti, çok iyi. Sen bu sınava da git sıfırı ver.
Oha. Ciddi misin?
Valla.
Neden böyle bir şey yaptı ruh hastası?
Orospu. Orospu.
<gasps> İnanamıyorum.
Ya bir şey tam benim yapacağım bir şey ama hani.
Ama bir şey değil mi? Tam benim de yapacağım bir şey. Şeyi hatırlıyor musun? Bir tane hocamız vardı yine biyoloji hocası.
FETÖ'den içeri <laughs> <laughs> İçeri alınmadı, açığa alındı.
Arkadaşımız var sınıfta. Adını vermeyeceğim tabii ki. Bir tane erkek arkadaş.
Dur be. Buraya bakarak anlat. Aa.
Bir tane erkekle hani iletişim kurmak istiyorum izleyenlerle.
İsmi ne kız? Hangi erkek arkadaş?
Tamam, ismini söyleyeceğim ama buraya biplerim.
Ay. Ay çok yakışıklıydı kız o.
Ee, hmm, yani
Yani bak tipsiz ama tutar. Yani çirkin ben severim.
çok sigara kokuyordu be. Neyse, e, bu çocuk işte en arka sırada oturuyor falan. Gidiyor bu bizim biyoloji hocamız bu çocuğun annesini arıyor. Şey diyor. Sizin oğlunuz diyor uyuşturucu kullanıyor.
Olay. Ona neymiş be?
Diyor. Hayır, çocuk uyuşturucu kullanmıyor. Asla kullanmıyor.
Ha.
Kadın diyor ki çocuğunuz uyuşturucu kullanıyor. Ve bunu da diretiyor. Dur.
Ben ne yaptım hiç anlatmıyorum bu arada çünkü bu da bok gibi oldu. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu daha güzel oldu.
Peki şey hatırlıyor musun? O çocukla sevgilisinin sınıftaki kavgalarını.
Bunu mesela söylersen direkt kim oldu ama ben de bu arada sevgilisini seviyorum. Tatlı bir kız.
Ben de sevgilisini seviyorum. Ama birbirlerine şişe fırlatmalı kavga ediyorlardı.
Ay evet abi ayrılın. Ay şimdi bunu anlatsam mesela. Mesela bak şimdi ben o kızın yerinde olsam bu olayı bir arkadaşım yıllar sonra YouTube'da anlatsa ben kendimi öldürürdüm.
<laughs> Ne anlatacağım?
Ama anlatacağım yani aşmıştır o da. Zaten kendisi buradan söylüyorum, ben kendisini severim ama komik de bir olaydı hani, yalan yok, Allah var yukarıda, hepimizden yukarıda.
Ben de kendisini seviyorum. Hepimizden büyük bir Allah var yukarıda.
Aynen. İşte bunun tamam bip. Ee, bir kavga ettiler.
Hı.
Böyle bir şey krizi geçirdi. Ne krizi bilmiyorum. Bu işte serviste bunun çenesi bir kasıl. Böyle ıı diye kaldı. <laughs> Ama açamıyoruz kızın çenesi. Ben nasıl stres oldum.
Gerçekten ay keşke o serviste olsaydı.
Kim var? Bunlar ilgileniyor kızlar.
Evet.
Aşkım ben arkada oturuyorum. E ben de endişelendim ama.
Hı hı.
Cidden endişelendim. Bilmiyorum, ben şey düşündüm, kız böyle kaldı. Yüz felci o Bihter, işte ya Bihter değil Firdevs Yöreoğlu oldu falan. Böyle kaldı onun. Çenesini açamıyor. Cidden açamıyor çenesini ama ben bir şey diyeyim mi bak çok üzülüyorum. Çok kötü hissediyorum. Ama olay o kadar komik ki. Biz, ben buradayım ya arkada. Ön, hemen önümdeki koltukta bunlar bu kızla ilgileniyor. Ben böyle şeyim. Aşkım bende su var, su lazım mı diyorum. Hemen elime <laughs> diye bir gülüyorum. Kalkıyorum böyle tekrar poker face. Hani.
Salak.
Olay.
Gerçekten mi?
Dur. Aslında materyal yok. Çok güzel yaparım ama materyal yok.
Gerekli ekipman yok zaten.
Ya bunun bir ton daha açığı oldu.
Ama şey, ben duvara giriyorum şu an.
Bir ton daha açığı oldu. Final look'u bir göster amcalara.
Ben final look'um
Kuğu Gölü bay... Neydi o ya? Black Swan diye bir dizi var ya.
İzlemedim.
Natalie Portman. Dizi diyorum kız, film. Ay ben de kültürsüz piç ama. O oldu Naşit ama ne oldu? Natalie Portman şu an. Burası siyah oldu, burası kahverengi oldu. Bakın.
Merter metrosunda ben.
Yukarıda Allah var, cidden kötü oldu.
Karda hepimizden büyük bir Allah var Mustafa.
Ay yeter sen de söylemişsin <laughs> yeter. Gayet okey şu an. Bitti video.